Hepsinde ondan var.
Numaralı mı?
Ne?
Numaralı mı?
Numaralı. Ama şey yani. Çerçeveli siyah. O gözlükten var. Kızlar böyle her boka güldü. Bildiğim böyle espri olmayan yerlere güldü.
Ayırt etme.
Ne? Ayıt et. Sonra bir de İngilizce şey yap. İngilizce konuşuyorlardı. Çıkışta sonra bir baktım Türkçe konuşuyorlar. Direkt kıllatmaya girmişler.
Play, Tweaks, Display, Focus, Shoot, Movie, Live, Global Draw On.
Varken böyle bir şey olması iyi, güzel bir şey.
Bir taraftan tepsi göstereceğim. Diğer elimle de şöyle falan yapacağım. Bu şekilde komik olur yani. Hani şöyle falan yapsam gene komik olur. Siktir.
Öyle bir şey mi, mümkün mü? Öyle bir milyon dolarlık bir kamera var mı?
Bilmiyorum abi. Hayatımda duymadım yani. Milyoncudan mı almışlar ama?
Çılgın bir milyon dolar.
Ne, düşünsene. Ne alırsan bir milyon. Ama böyle şey kamera satıyor. Bilmem, araba satıyor falan.
Bir milyon dolar ama.
Yapalım mı onu? Ben çok zengin olunca böyle dizeceğim şeyleri, arabaları yan yana. Öyle.
Ne alırsan bir milyon. Bir milyoncu.
Öyle bir skeç yapacağım.
Bir dene.
Dünyayı bu tepsi olarak kabul edecek olursak, gök katmanı yani semaosferin yer çekiminden etkilenip yere düşmemesi için yere düşmemesi adeta imkansız.
Güzel. Daha fazla indir bakayım. Ha girdi. Çık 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 çık. Çık biraz daha. Çık. Tamam böyle kal.
İşte görünmez kuleler, görünmez kuleler bu gök katmanını ayakta tutan fizyolojik materyallerdir.